Dur, Anıl dur oğlum bakayım. Anıl.
Seni döverim. Sana kuşu vermeyeceğim işte. Vermeyeceğim. Çek ayaklarını.
Ha?
Kuşu vermeyeceğim sana kuş.
Aha geldi. Herhalde o taksi.
O bizim taksi. Bizim taksi niye geri geldi?
Çek işte çek.
Dur. Dur bir bakalım.
Daha öyle niye gelmiş?
Kapalıydı tabii çekmiyor demiyorsun. Ha şimdi çekiyor.
Demin de ben çekmiyor muydum?
Bassana.
Bastım.
Yanıyor tamam.
Kırmızı ışık yanıyor altta.
Tamam şimdi.
Yani enişte sen beni makarayı aldın ha.
Söyledim sana çekmiyor diye.
Ben de ne güzel çekiyor diye herkes çekiyorum ya.
Dedim ya sana çekmiyor diye.
Dur Anıl, Anıl.
Şş, Anıl.
dur oğlum.
Şimdi bu Baden teyzem. Annem. Ayşe teyzem. Üç kardeş.
En büyük.
Konuş kız hadi. Konuş kız sesini de alıyor. Televizyonda izliyoruz biz onu İstanbul'da.
He, var bizim video.
Vallahi.
Var.
Yapacağım.
Bir de kaset bulma işte videomuz var da. O zaman bir videoyla 5-6 almışmış. Güzel şeyler var.
İlaç gibi radyo.
Görüyor musun böyle?
Görüyorum ya güzel görüyorum.
Bir de ne? Açtıktan onu diyecektim bir de başka.
Kötü görüyor.
Senin gözün Onun değil bir de başkası.
Başka yok lan.
Ben de istiyorum.
Yaparım lan oraya sen.
Şimdi güneş
Başka da
Öldürürüm lan orayı.
Babası güneş gözlüğü alsın.
Öyle oğlum sen. Oğlum.
Ayşe teyze yaşın kaçtı senin?
40.
Hadi ya annem 40.
İnan 40.
Anne sen kaç yaşındasın?
Ben 40 yaşındayım.
25.
Ablam 50 var.
Baden teyze 33.
Kaç yaşındayım?
Kız, kırkı sanki ne yok sonra benim lan 33
Babam 52, 52 işte 46 57 yaşında.
Ben de 44 yaşındayım şimdi.
Ne?
44 yaşındayım.
Yok ya teyze fazlasındır sen.
44'müşüm bu.
Ben kaç yaşındayım ya? Ben 59 doğumluyum.
Sen de o.
İlaç gören bebe ne?
Tam 39.
Kapat Güllü yeter. Çok çektin ha bana.
Nisa'yı alıyor değil mi sadece?
Seni de alıyor.
Beni mi?
Sesini de alıyor ha.
Alacak haliyle.
Özlem sesini de alıyor.
Ya. Ya.
Yası var.
Almaz o. Resimde de, resimde de konuşursun böyle.
Sen buraya gezmeye mi geldin?
Almaz ki.
Ha? Öyle mi?
Hiç bir şey görmedim.
Kime geldin? Anneannene mi geldin? Ha? Sütlü dedene mi geldin? Öbür dedene gittin mi?
Çek enişte çek.
Tabii ilk inişiniz oraya değil mi? Tabii tabii ilk baş oraya. Hı? Dedene de gittin öyle mi?
Şiko.
İstanbul'un havası buraya gibi ama buranın havası güzel de.
Hadi
Tabii.
Pişt, Rümeysa.
Sürekli konuyor.
Bibişko.
Sinek de konuyor ya. E, Şey etseydi.
Şimdi olmaz. Ben öteki bunun yenge hazırlayın geleyim.
Anne.
Annenesi. Babaanne.
Babaanne.
Ben babaanneyim kızım. Değil mi? Unuttun mu?
Unutmadım.
15 gün oldu gideli daha.
15 gün mü?
Hı.
15 gün. Top niye patladı o zaman?
Patlasın patladıysa bir top daha alırız. Top mu yok? İstiyorsan getiririm sana bir top.
Ya.
Ama okullar açılacak az kaldı artık okullara değil mi?
Top patlamadı ki şu kadar kaldı.
Hı?
Bana şey. O bana top şöyle küçük top oldu.
Değil mi?
Mişko oynuyor oynuyor patlattı. Bir kere çiviye şey yaptı patlattı. En sonuncusu bu kaldı işte. Top kaldı. Değil mi? Bir kere kuymak batırdım ucu.
Hadi şöyle dolaştır da dolaştırarak alsın.
Gel.
Gel sen de gel. Beraber. He.
Dur. Ayı gibi böyle kız şimdiki.
Ha, ay gibi gözüküyorsun. Ona küçük gözüküyorsun küçük.
Gel gel.
Yavaş yavaş. Öyle koşturma. Yavaş yavaş.
Dur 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 dur. Gel. Dur bir dur bir, bir dur. Gülüm resim çekiyor bak amcası.
Dur baba bakıyorlar dur.
Enişte değil enişte amca değil. Eniştem diyeceksin.
Gel Tuğçe. Rümeysa.
Dur dur.
Dur alasını dur bak.
Dokuz buçuk oldu.
Kaç? He. Cemil buraya geldi. Nereye?
Neyse gel dışarı. Hayır.
Çek ben çek çek ben.
Kahvaltı yapmamıştır.
E, araba istemedik anne.
Anca geldi.
Ay hiç görmedim bile.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk enişte. Ne haber?
Anne ya.
Emel hoş geldin Emel.
Neyse gel.
Hoş bulduk enişte.
Hayır ya. Hayır.
Hoş geldin.
Hayır.
Ne yaptın enişte?
Hoş bulduk enişte.
Hoş geldin dedim Emel.
Ne yapıyorsun kızım?
Dışarı çıkıyorum.
Herkes duruyor aşağıya.
Buyurun Cemil. Gel. Gel halasını bak. Cemil. Cemil gel. Nerede?
Herkes şey
Cemil halasını hele hoş geldin. Sefa geldin.
Cemil kalk.
Gel. Otur halasını gel.
Kalk nasıl
Biz yedik enişte.
Gireyim.
Annemden böyle çek.
Biraz bağırıyor.
Gel gel. Dur bakayım.
Allah bir kere razı olsun anamdan. Anamdan ben çok memnunum. Vallahi çok memnunum. Gerçekten diyorum.
Memnun Siz memnun
Haciye Haciye.
Bu nasıl şöyle yukarı çıkar?
Hacıya söyleyeceğimizi söyledik. Vereceğimiz payları verdik vallahi. Hele ben akşamdan öyle kızdım.
Valla şimdi öyle de ben ben başına Sivas'a gideceğim, şey gideceğim bana öyle konuşması yanlış bir şey yani. O kadar da yani ben eli yedi kat eli olsa ben orada şey yaparım.
Aman halası dediğini öğrendim gayrı.
Öyle şey mi olur? Hani
Abla şunu bir yap ya.
Tamam.
Sivas'a gitti bilmem ne yaptı şey.
İşte sağ ol gitti gitti diye şey yapıyorum ha kızıyor.
Ha ondan kızıyor işte arabayı şey yaptı diye.
Gitti diyor şöyle oldu böyle oldu diye.
Arabayı satmış.
Hadi şunu bir yapsana.
Kar mı ettin zarar mı ettin?
Abi yok.
Ne yapacak halası gayrı öğrendiysen öğren gittiysen gitti.
Cemil. Geri yaslan halasını sever çekiyor soğanları da.
Ömer gelsene.
Cemil şuraya otur karşıya otur Cemil.
Ya Ercan bir arkadaşım biliyor size. Hanımı Yanında kız kardeşim de olsa kaldı.
Güzellik ya.
Kaldı dur.
Abla
Öyle bir şey yapması lazım.
Eslem kardeş. Eslem. Eslem.
Rümeysa nerede kızım?
Ne var? Ben
Dışarı çıkmak Gel buraya gel.
Çıkartın ya.
Bak hadi şuraya sofranın başına oturun.